Coleman The Powerhouse. İki gömlekli bir Amerikan lüksü. Pompa arızalıydı. Pompa tamiratı yapıldı. Sibop tamiratı yapıldı. Ve iç bakım, jeneratör bakımları yapıldı arkadaşlar. Pompa hiç çalışmıyordu. Orijinal camı olmadığı için ben bunu normal 350'lik lükslerin camını taktım. Onun için burada bir cam çemberi var. Cam sağa sola hareket etmemesi için. Efendim, çok güzel ışık veriyor arkadaşlar. Bu hem benzinle çalışıyor hem gaz yağıyla. Gaz yağıyla daha güzel ışık veriyor. Coleman The Powerhouse markalı Antalyalı bir arkadaşın lüksü arkadaşlar. Bakalım bir ışıkları söndürelim. Evet arkadaşlar, müthiş bir ışık veriyor. Şuradaki cam çemberi olmasa ışık daha kuvvetli olacak. Buradaki çember ışığı kesiyor. Tabii orijinal cam olmadığı için mecburen o şekilde yaptık. Evet, şimdi ışığımızı yakalım. Evet, ilaveten ben bunu bir ön ısıtma için pirinçten ispirto çanağı yaptım. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Coleman The Powerhouse.